Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle beraber vücudumuzdaki sistemler ve sağlığı, yani sistemlerin sağlığı 6. üniteyi işleyeceğiz arkadaşlar. Hemen başlayalım videomuza. Sistemlerin sağlığı. Denetleyici ve düzenleyici sistemlerin sağlığı. Denetleyici ve düzenleyici sistemlerin sağlığını korumak için yapılması gerekenler. Yeterli ve dengeli beslenmeli. Doktorun tavsiyeleri dışında ilaç kullanılmamalı. Sigara, alkol ve uyuşturucu maddeleri kullanılmamalı. Çocuk felci aşısı gibi aşılar zamanında yaptırılmalı. Arkadaşlar bir dakika, şu ışığı ayarlıyorum. Evet arkadaşlar, ışığı ayarlayalım. Günlük yaşamın getirdiği strese karşı dayanıklı olmalı ve ruh sağlığını bozacak ortamlardan uzak durmalıyız. Sürekli yorucu çalışmalardan kaçınılmalı. Dinlenmek için yeterince zaman ayırmalı. Spor ve resim yapmak gibi etkinliklerde bulunmalıyız. Özellikle kafatası ve omurga gibi organlarımızı darbelere karşı korumalıyız. Yaşınıza göre egzersizler yapabilirsiniz. Mesela ben 15 yaşındaysam ve belki böyle bir 3 kiloluk ağırlık kaldırabilirim. 3 kiloluk kol çalışması yapabilirim. Ama mesela kardeşim 8 yaşında ya da 9 yaşındaysa 1 kiloluklarla çalışır. Ya da işte 7 yaşındaysa, 6 yaşındaysa yarım kiloluklarla çalışır. Ya da işte ya da böyle 28-30 yaşındaysa da bir 6 kilo, 5 kilo kaldırabilir. Yaşınıza göre egzersizler yapın diyor arkadaşlar burada. Denetleyici ve düzenleyici sistemlerin hastalıkları. Felç. Beyindeki kan akışının azalması sonucu sinirlerin ve kasların çalışmasını engellemesi, hareket sinirlerinin zedelenmesi. Sara. Beyin, arkadaşlar bu hastalıklar büyük ihtimalle çok herkes tarafından bilinmiyor. Yani şu an bu videoya 50 kişi izlese şu an 50 tane hastalıklardan sadece 5 tanesini biliyordur. Mesela yani menenjit, Parkinson, kuduz, sera, bunların hiçbirini bilmiyorsunuzdur. Sera, beyindeki sinir hücrelerine ani ve geçici olarak görev yapamaz. Sonucu geçici bilinç kaybıyla nöbetlerin ortaya çıkmasıdır. Parkinson. Arkadaşlar bunlar genellikle boksörlerde olur böyle. Çok darbe yedikleri zaman Parkinson hastalığı ortaya çıkar. Beyindeki uyarı alan sinir hücrelerinin görevini yapamaması sonucu ellerin birbirine istem dışı hareket etmesi ve bilinç kaybının ortaya çıkması. Mesela arkadaşlar boksör diğerinin böyle bir tarafa bir tane vurdu mu böyle elleri falan hareket eder, sarsılır. Ondan sonra yere düşer işte, onlar saymaya başlarlar. 5, 4 diye kalkamaz arkadaşlar. Genellikle Parkinson olanlar. Menenjit. Menenjit beyin ve omuriliği öten zarların uzun süre grip ve nezle sonucu nöbetleri ve virüs ya da mantar bulaşması sonucu iltihaplanması ölümüne yol açabilir. Kuduz. Kuduz hastalığı hayvanlardan insanlara geçen ve merkezi sinir sistemini etkileyen virüslere bağlı bir hastalıktır. Hastalığı etkileyen virüs insanlar genellikle hayvan ısırması sonucu gelişir.
Duyu organlarının hastalıkları. Göz merceğinin saydamlığını kaybederek mantarlaşıp saydamlığını yitirmesi katarakt olarak adlandırılır. Katarakt olan kişiler nesnelerin buğulu bir camın arkasından bakıyor gibi görürler. Arkadaşlar mesela katarat olanlar böyle mesela ben gözlüğüm şu anda 1,5 numara. Böyle gözlüğü çıkardığımda katarat gibi görmüyorum. Ama kataraklar gözlük taksa da aynı şekilde görür arkadaşlar. Ve kataraktın çaresi yok. Ama miyopun, hipermetropun gibi lazerle çizme gibi çareleri var. Ya da arkadaşlar gözlük takmayı sevmiyorsunuzdur. Lensimiz vardır. Lens takarsınız. Ben lens de takıyorum arkadaşlar. Mesela canım bugün hiç gözlük takmak istemiyor. Böyle halsizim falan. Hemen böyle su gibi arkadaşlar. Şöyle parmağınızla batırıyorsunuz. Şöyle gözünüzü açık tutmanız lazım arkadaşlar. Bu şekilde takıyorsunuz şöyle. O şekilde göze takılıyor arkadaşlar lens de. Tabii ki parmaklarınızı önce güzel bir yıkamanız lazım ellerinizi. Mikroplu şekilde takmayın. Genellikle videolarda gözlük takıyorum. Kırmızı ve yeşil renkler başta olmak üzere renkleri birbirinden ayırt edememe, göz kurusu, renk körlüğü olarak da bilinir. Kulak yolunun tıkanması, kulak zarının delinmesi, kulak kemiklerinin kaynaşması kulak hastalıklarıdır. Egzama, kurdeşen, uyuz, mantar. Arkadaşlar bunları biliyor musunuz yani? Kuyu deşen. Kuyu deşeni bilen yorumlara yazabilir mi arkadaşlar lütfen? Bekliyorum. Ben de bilmiyorum fazla. Kuyu deşeni bilenler yorumlara yazsın. Sivilce, deri kanseri, sedef gibi hastalıklar da deride görülen hastalıklardır. Sedefi de yazın arkadaşlar. Kurdeşen ve sedef hastalıklarının yorumları herkesten bekliyorum. Kafatasında burun boşluklarının etrafında kemiklerin içerisinde bulunan sinüs boşluklarının iltihaplanması sonucu sinüzit hastalığı oluşur. Burun kanaması, burun kırığı, saman nezlesi gibi hastalıklar da burunda görülen hastalıklardandır. Tat alma organımız dilde, dil iltihaplanması, tat körlüğü, dil büyümesi, dil kanseri ve benzeri hastalıklar görülebilir. Sindirim sistemi sağlığı. Sindirim sisteminin sağlığı olabilmesi için ağız ve diş sağlığı çok önemlidir. Bunun için küçük lokmalar alıp yiyecek çiğnemeliyiz. Çok şekerli yiyeceklerden uzak durmalıyız. Dişlerimizi günde en az 3 kez fırçalamalıyız. Stres ve düzensiz yaşamadan uzak durmalıyız. Kafeinli ve asitli içeceklerden uzak durmalıyız. Arka arkaya sıcak ve soğuk yiyecekler yememeliyiz. Fındık, ceviz gibi yiyecekleri listemize kırmamalıyız. Yemeklerden önce son mutlaka ellerimizi yıkamamalıyız. Meyve ve sebze iyi yıkanmış olmasına dikkat etmeliyiz. Sindirim sistemi hastalıkları: apendisit, gastrit, ülser, gıda zehirlenmesi, dizanteri, reflü, ishal. Şimdi bunlar ne olduğunu konuşacağız arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar ben apendisi biliyorum. Benim kuzenimin apendisi patlamıştı. Ameliyata aldılar kendisine. Arkadaşlar apendis demek böyle kalın bağırsakta ince bağırsak var ya, onu ortada birleştiren arkadaşlar bir düğüm gibi bir şey var. O düğüm ya kopar ya da yırtılır. Peki arkadaşlar apendis nasıl patlar ya da apendis nasıl kopar derseniz, Apendis böyle çorba yemeyen, su içmeyen, sürekli arkadaş işte böyle dürüm, fast food, hamburger, patates kızartması ya da sebze yemeklerini yemeyen kişilerde olur arkadaşlar genellikle. O küçük düğümden o besinler sindirilse bile büyük büyük geçemez ve oralarda aşınma yapar, aşınma yapar, yırtılır ve arkadaşlar karın ağrısı olur çok büyük bir şekilde. Genellikle o kişiler affedersiniz tuvaletini yapamaz. O yüzden de ona apendis deniyor yani. Gastrit, mideyi koruyan mukozun iltihaplanması olayı. Bunları arkadaşlar defterinize yazarsanız iyi olur. Ülser, mide suyunun mide ve ankupak bağırsağının aşınma gıdanması, gıda zehirlenmesi, bozulmuş mikroplu veya kirli besinlerin yol açtığı bir hastalıktır. Dizenteri, basillerin ya da ampillerin kalın bağırsağa yerleşerek yol açtıkları bir hastalıktır. Bunlar tabii ki mikrobiyolojik hücreler. Reflü, asitli mide içeriğinin yemek borusuna gelmesi ve uzun süre temas etmesiyle yemek borusunun asitten kendi koruma özelliği yok olur. İshal. İshal arkadaşlar. Bütün arkadaşlar bu ishal çok karıştırılıyor. Solunum sindirim sistemi hastalığı mı yoksa boşaltım sistemi hastalığı mı? Bunu da yorumlara hemen yazın. Emilim bozukluklarına ortaya çıkan bir hastalıktır. Dolaşım sisteminin sağlığı. Dolaşım sisteminin sağlığı olumsuz etkileyen en önemli etkenler sigara, alkol ve kirli havadır. Sigaradaki nikotin kanın mikroplara karşı direncini azaltır. Alkol damarların esnekliğini bozarak genişletir. Çocuklukta geçirilen enfeksiyonlar ve bademcik hastalıkları kalbi olumsuz etkiler. Uzun süre ayakta ve hareketsiz kalmak toplar damar kapakçılarını bozarak varise sebep olur. Arkadaşlar bunlar biraz daha böyle hemen ilk dinleyişte anlayabileceğiniz konular değil. Yani anlayanlarınız vardır da yani böyle hemen anlamayı kendinizden beklemeyin anlamıyorsanız. Zaten bunu diğer rakipleriniz ya da sınıf arkadaşlarınız da böyle tek seferde böyle okuduğun an anlayamazlar arkadaşlar. Yani bunları kendinize sormayın. Ben bu videodan bir şey anlamıyorum. Gideyim. Hala hiçbir şey anlamadım ve benzeri demeyin. İzleyin videoyu. Ondan sonra tekrar başa sarın. Tekrar dinleyin. Zaten maksimum 3. dinleyişte bunları adınız gibi ezberliyor olacaksınız. Bir de okulunuzun, öğretmeninizin takip ettiği kitaplardan benim okuduğum yerlere böyle bir de kendiniz okuyarak hem dinleyip hem okursanız yani canlı dersteki gibi güzel bir tekrar olur sizin için. Dolaşım sistemi hastalıkları. AIDS, virüsün akyuvar hücrelerini tahrip etme durumudur. Kalp krizi, kalbi besleyen damarların daralıp tıkınması sonucu oluşur. Evet, tıkanması arkadaşlar. Varis, toplar damarın şişmesi, kan yeterli iletilmemesi durumudur. Toplar damarın şişmesi yani arkadaşlar organlarınıza kan gitmiyor. Yani böbrek kan gitmezse arkadaşlar ne olur? İşte böyle böbrek yetmezliği olur ya da böyle işte daha büyük sorunlara yol açabilir. Allah korusun ölüm gibi. Hemofili kalıtsal bir hastalıktır. Hemofili bireyler yaralanma durumunda kan pıhtılaşmaz. Arkadaşlar zaten Hemofili olan kişiler, yani böyle küçük bir kan, mesela eli kesildi arkadaşlar şu şekilde. Artık arkadaşlar onlar gerçekten büyük sorunlar olur. Yani böyle arkadaşlar peçete bastırayım da kanı dursun diye bir şey olmuyor arkadaşlar. Böyle illa arkadaşlar dikilmesi ya da derin nakli olması gerekiyor. Böyle işte küçük parmağı kesildi arkadaşlar şuradan. Doktora gitmeme ne gerek var? Bastırayım bezi, yara bandını yapıştırayım olur. Ama arkadaşlar onda bir saatte bastırsan ya bir günde bastırsan ya da bir haftada bastırsan çektiğin an kan çıkmaya başlayacak oradan. Onlar da kan donmuyor arkadaşlar. Anemi vücuda gerekli besinlerin alması durumunda yeterli hemoglobin üretilmemesi durumudur. Damar tıkanıklığı, yanlış beslenme, sigara içme ve hareketsizlik durumunda damar içine bazı maddelerin birikmesiyle oluşur. Damar sertliği, çok yağlı ve katı yağ içeren besinlerin durumunda yağın damar çevresinde birikmesiyle oluşur. Solunum sisteminin hastalığı, sağlığı pardon. Solunum sisteminin organlarının sağlıklı görev yapabilmesi için solunan hava temiz ve nem oranı yeterli düzeyde olmalıdır. Kirli hava solumak ve sigara içmek solunum organlarının sağlığını bozar. Ayrıca vereme karşı BCG aşısı yaptırmaları. Bunlar zaten çocukluğumuzda genelde bir defter verilir. Onlar da işte kuduz aşısı yapıldı. İşte şey aşısı yapıldı. Böyle tikler olur. Ayda bir. Mesela çocukluğunuzdan itibaren o böyle bir küçük defter, aşı defteri verilir. Dengeli ve beslenmeli düzenli olarak spor yapılmalıdır. Kalabalık ve havasız ve tozlu yerlerde fazla durulmamalıdır. Zaman zaman orman, göl, deniz kıyısı gibi havası temiz olan yerde. Yani arkadaşlar sürekli şehirlerde durmayalım ve alış merkezleri böyle tıkış tıkışsa ya da bir işte efsane cuma indirimleri falan varsa bir yerde arkadaşlar, yani para için mümkünse sağlığımızdan vazgeçmeyelim. Alkol, sigara gibi solunum sistemine zarar veren alışkanlıklardan uzak durulmalıdır. Burunda nefes alıp verilmelidir. Burun zararlı mikropları tutarak solunum organlarının geçişini engeller. Arkadaşlar böyle diye ağzınızdan nefes alırsanız direkt boğazınız yanıyormuş gibi hissedersiniz. Çünkü havadaki mikroplar da oradan şeylerimize iniyor. Ama burnunuzdan alırsanız sadece tertemiz hava gidiyor arkadaşlar. Bronşit, zatürre, astım gibi solunum sistemi hastalıklarına gecikmeden bir sağlık kuruluşuna başvurulmalıdır. Yani bunların geçmesi beklenmemelidir. Şu ışığı yakalım. Evet. Işığı biraz daha arttıralım. Tamam. Solunum sistemi hastalıkları. Verem, akciğer dokusunun iltihaplanması, difteri, nezle ve grip, kaba kulak, kızamık, su çiçeği. Arkadaşlar bana bir ödev daha veriyorum. Difteri yani kuş palasını da araştırmanızı istiyorum sizden. Verem akciğer dokusunun iltihaplanması, difteriyi araştırmanızı istedim. Nezle ve grip burun mukosunun iltihaplanması, kaba kulak, kulak akı tükürük bezlerinin iltihaplanması. Yani arkadaşlar şu anda sizden Kurdeşeni ve sedefi, kurdeşeni ve difteri hastalığını, 3 hastalığı araştırmanızı isterim. Yorumlarda zaten yazacağım tekrardan unutursanız diye. Kızamık vücutta bağışıklık kazanırken kırmızı lekeler oluşması. Su çiçeği vücudun bağışıklık kazanırken deride iz bırakılan yaraların oluşması. Boşaltım sistemi sağlığı. Boşaltım sistemini korumamın ilk şartı temizliğine özen göstermekten geçer. Böbreklerimizi ve idrar yollarımızı soğuktan korumalı, bol miktarda su içmeli, idrarımızı fazla tutmamalıyız. Boşaltım sistemimizin sağlığına dikkat etmezsek böbrek yetmezliği, böbrek taşları, böbrek iltihabı gibi hastalıklarla karşılaşırız. Boşaltım sistemi hastalıkları. Böbrek iltihabı, böbreklerimizin süzme birimi olan nefronlar iltihaplanması için ardından bunlara nefrit denir arkadaşlar. Böbrek yetmezliği. Böbrekten her ikisinden de zarar görerek fonksiyonunu sürekli kaybetmeler böbrek yetmezliği denir. Bilinçsiz ilaç kullanımı, böbrek taşları oluşum sebebi tam olarak bilinmemekle birlikte fazla tuz ve kalsiyum iyonlarının tüketilmesi etkendir. Şiddetli ağrılara yol açar, taş oluşumunu önlemek için günde en az 2 litre su içilmelidir. Süt ürünleri fazla tükenmeden kaçınılmalı. Böbrek taşlarının tedavi yöntemlerinden biri de yüksek sesli dalgalar böbreklere yol taşların kırılması. Arkadaşlar yani mesela bazen doktorlar çok yüksek böyle kulaklarımız önce bir kulaklık tıkaç verirler böyle. Biz kulaklarımızı kapattıktan sonra böyle bir odaya kilitlerler bize. Böyle kulaklıklar tabii arkadaşlar çok iyi böyle arttı paştı falan. Böyle arkadaşlar şarkı falan da çalıyor böyle kısık sesle müzik bir şekilde. Ondan sonra odayı kapatırlar camdan arkadaşlar. Mesela işte bilgisayar telefonunuzun işte arkadaşlar full sesinden 100 kat daha fazla. Mesela televizyonunuzu 100'e çıkardığınızda çok yüksek bir ses çıkıyor. Arkadaşlar o yüzü mesela 10.000 diye düşünün ya da 1000 diye düşünün. O kadar güçlü hoparlörlerle o taşlar arkadaşlar böyle çalkalanıyor, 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 çatlıyor en sonunda. Tabii organlarımız onlara şey şekilde yapılmış. Böyle dayanıklı. Bilinçli ilaç kullanımı bazı hastalıkların tedavi uygunluğunun azalmasına, ilaçlara karşı direnç gelişmesine, hastalıkların tekrarlamasına ve tekrarlama hastalıklarının artmasına neden olmaktadır. Bilinçsiz kullanılan birçok ilaç, özellikle antibiyotikler, bağışıklık sistemimizi bozarak vücudun direnme gücünü kırar. Yeşilay. Yeşilay 5 Mart 1920'de Hilal-i Ahmar adıyla alkolle mücadele amacıyla kurulmuştur. Sonraki yıllarda mücadele alanı sigara, uyuşturucu, teknoloji ve kumar bağımlılığına da eklemiştir. Yeşilay toplumun bağımlılık konusunda bilinç ve farkındalığı arttırmayı hedeflemiştir. Yeşilay'ın amaç bağımlılığı neden olarak faktörlerle karşı insan karşı korumak ve insan onuruna saygı duymak. Arkadaşlar zaten bunlar çok sorularda çıkmıyor Yeşilay. Arkadaşlar Hava ne kadar değişik oldu böyle. Arkadaşlar şu anda güneş gün batımı çıktı. Şöyle görebilirseniz göstereyim. Şuraların hepsi şu an arkadaşlar bana doğru gün batımı var arkadaşlar. Çok güzel bir görüntü var gerçekten şu anda. Neyse dersimize devam edelim. Organ bağışı ve önemi. Doku ve organ bağışı 18 yaşından büyük sağlıklı kişilerin bazı doku ve organlarının ölümleri halinde bu doku ve organlara ihtiyacı olan kişilere nakledilmesine izin verilmesidir. Organ bağışı bireylerde dayanışma duygularını geliştirir. Çünkü organlarımızı kimin yaşamasını kurtaracağını bilmeden bağışlamış oluruz. Bu da toplumdaki birlik beraberliğini ve dayanışmanı kuvvetlendirir. Organ nakli. Tedavisi mümkün olmayan hastalıklar nedeniyle görev yapamayacak kadar hasar gören organların yerine canlı veya ölüden alınan yeni sağlam organ parçasına ve tüm organların konularak hastanın tedavi edilmesi organ nakli olarak adlandırılır. Organ nakli olayında yeni sağlam organa ihtiyacı olan hasta alıcı vücudun organ alınan kişi verici olarak adlandırılır arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda biz çalışma kağıdımızı bitirdik şu şekilde. Yani sizlerle sistemlerin sağlığı, yani 6. ünite fen bilimleri 6. sınıf 6. üniteyi işledik arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi videoyu kapatmadan önce sizlere bir çekiliş göstereceğim. Hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda bugün günlerden cumartesi günü arkadaşlar. Saat salı günü arkadaşlar 4.30'da canlı yayın açacağım. Bu canlı yayında arkadaşlar yorumlara ev adresimi ya da arkadaşlar Facebook'tan kullanıcı adını veya PUBG Mobile'den kullanıcının adını, ID'sini söyleyen arkadaşlar 50 UC göndereceğim. Ve arkadaşlar Facebook'tan ben de iletişime kuranlara da arkadaşlar bu Redmi Note 10 telefonu göndereceğim. Daha dün geldi arkadaşlar. Hala açmadım. Kutusu sıfır. Sıfır bir kutu arkadaşlar. Jelatin bile duruyor üstünde arkadaşlar. Şöyle gösterirsem. Bir şırıl şırıl eder şöyle arkadaşlar. Şöyle bir Redmi Note 10 telefon göndereceğim arkadaşlar. Siz bunu açacaksınız arkadaşlar. İçinden kulaklığı, arkadaşlar kulaklığı, şarj aleti ve kılıf çıkıyordu diyebiliyorum arkadaşlar. Çekilişimizde Redmi Note 10 var. Arkadaşlar bundan bir tane de babama aldığımız için, bir tane çekiliş için, bir tane babamıza aldığımız için arkadaşlar bunu da tekrar sizlerle videoda açacağım arkadaşlar. O diğer paketi sizlere göndereceğim. Bu paket daha şu anda babama aldığımız için açıldı. Ama sizlere arkadaşlar sıfır paketi göndereceğim. Aynı bunun gibi arkadaşlar. Bu beyaz, babama aldığımızda siyah. Siyah var şu an arkadaşlar bunda. O yüzden arkadaşlar bu çekilişim hakkında detaylar da böyleydi. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.